Knockout, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimi tanıtacağım. Yani yeni evim. Yeni ev turum. Aslında yeni ev değil ama ben evimi değiştirdim. Tek bu kattan bahçeyi değiştirdim. Ve şu andaki evim çok da içime sindi. Diğer evim de yani eskisi de çok güzeldi. Ama bu daha çok içime sindi ve çocuk alanı daha çok var. O zaman hadi başlayalım. İyi seyirler. Ee, evet şimdi topuz havuzunu buradan buraya çektik. Böyle çok güzel kromili bir hal, e, halı aldık. Sonra da böyle bir ateş alanımız var. Buraya ağaç geldi. Sonra burada mangal yakmak için böyle bir yerimiz var. Aman aman aman. Sonra bu ağacın olduğu yeredeki şeyi buraya aldık. Buradakini de başka birilerine verdik. Mutfağımı ve salonumu değiştirmediğimi söyledim zaten. Zaten bunları yeri de yeni değiştirdiğim için burayı değiştirmedim. Aynı duruyor. Şimdi bence sıfırıncı yani oyun katına gidelim. Oyun katında böyle neredeyse hiç oyuncak yoktu. Şimdi oyun katı daha da iyi oldu. Bir olarak sıfırıncı kata yani o birinci gibi. Neyse işte oraya girmeden bahçenin bir turunu alayım. Evet böyleydi. Şimdi sıfırıncı kata gidebiliriz. Evet geldim. Açıktı. Şimdi böyle tamamen bir halılarla kapladım. Sonra buraya böyle bir halılar geldi. Şöminemiz hala duruyor. Sadece şömineyi buradan buraya çektik. Burada üç tane zıplama yeri var. Çocuklar çok istediği için şu tırmanma yerini de aldık. Aslında biz hiç öyle almak zorunda değildik de. Düşünce en azından buraya geliyorlar diye aldık. Hem de daha güçlü tırmanmalarını sağlar diye düşündük biz. Buradaki balon şeyini az önce attım. Atmadım da verdim. Böyle buraya da oğlumun isteği böyle basketbol şeyi var. Sonra burada da kızımın isteği şarkı söylemek istiyormuş hanımefendi. Şarkı şeyi aldık. Rüyasında beni ar. Evet burası da oyun odamız. Böyleydi. Ee, yukarı çıkalım o zaman. Zaten burası yarım olduğu için. Evet. İkinci katı çıkmadan önce buranın da bir şeyini alalım.
Evet, burası da böyleydi. Şimdi ikinci kata çıkabiliriz. Evet, şimdi buradan başlayabilirim. Kızımın odasını değiştirdik. Yani tek yatağını değiştirmedik. Diğer her şeyini değiştirdik. Böyle oldu. Bunu kızım böyle yapmak istedi. Biraz küçük eğilmem gerekiyor. Ve kaydırak istedi. Sonra buraya tırmanmak için şeyler falan istedi. Sonra bu şeyi seçtik. Bence daha da kullanışlı gibi geldi bana. Evet, buradaki şeyini, yani köpeklerin şeyini başka bir yere koyduk. Burayı da değiştirmedik. Yani burası da yeni değiştirdiğimiz için zaten çok da masraf olmasını istemezdik. Lavabomuzu böyle yaptık. Zaten burası yani çok da büyük bir yere gerek duymadık. Sonra burada da çocuğumun evi var. Kızımın. Dora çok istedi. Ben de aldım. İçindeki şeyler olsun. Her şey çok güzel. Bu arada bu da squishy. Çok güzel bir squishy gerçekten. Yatağı falan da var. Çadırımız böyleydi. Oğlum da artık yatağından falan sıkılmıştı. Ben bu odanın her şeyini değiştirdim. Halısı tek şuradaki halısı kaldı. Ve burada böyle bu kocaman bir halı aldık. Şimdi hem kış olduğu için buraları da çalıştırmak isteyeceğiz yani. Üç katı da çalıştırmak, dört pardon katı da çalıştırmak, böyle sıcağı çalıştırmak isteyeceğimiz için. Ee, neyse. Sürpriz olsun onlar da. Zaten bu odayla ilgilisi yoktu. Böyle aynası falan var. İşte köpekleri buraya getirdik. Sonra para böyle şey istemiş. Ay istemiş. Evet istemiş. Şu anda burası, bu katı tamamen bu çalıştırıyor. Direkt şu anda ısı verecek. Hatta çalışsın. Az sonra zaten çocuklar buraya çıkar. Tabii ki de bunda birinci ve sıfırıncı katta da vardı. O zaman üçüncü kata geçebiliriz. Geçmeden önce burayı da bir şeyini alalım. Evet. Burası da böyleydi. Şimdi üçüncü kata gidebiliriz.
Bu üçüncü katı zaten size göstermiştim yani. Buraya kış evim, yaz evimiz yani. Normal evimize geliş, yani yaz evi gibi düşünüyoruz biz burayı, havuz falan olduğu için. İşte normal evimize geliş videosunda burayı göstermiştim. Değiştirdim yerleri. Ama yine de bir göstereyim. Lucu ve Lucu'ya burada. Burası böyle. Burası da böyle. Böyleydi. Zaten burayı gösterdiğim için gerek yok. Ee, yine de buranın bir şeyini alalım. Şey diyorum, adını bir... Zaten burada çok da değişiklik olmadı. Benim şu anda yeni evim çok daha hoşuma gitti. Bence sizin de hoşunuza gider. Çünkü ben bayağı sevdim ve bence bu evden tüm Toca Tuber'larda örnek veriyorum Toca Daisy, Toca Ha, Toca Justin Toca ve benzeri. Mesela Toca Sidra, Toca Aden gibi şeylerde de bence bu evde yapmamışlardı. Yani buna benzer bir şey yoktur diye düşünüyorum. Onlar da büyük Toca Tuber. Onları da tebrik ederim. Evet, bu kadardı bu videom. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.